Mutlu yıllar.
Size de mutlu yıllar.
Eğlenceye devam mı?
Devam.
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 Gitmem diyorsunuz eve.
Gitmem diyorum.
Vallahi 2020 yılından hiçbir şey beklentim yok.
Hiçbir şey beklemiyoruz.
Mutluluk, huzur. Benden bu kadar be ya.
5, 4, 3, 2, 1.
176 kişiye mezar olan uçak kazası ile ilgili İran'dan itiraf gibi açıklama geldi.
Endonezya'da şiddetli yağışlar büyük bir afet getirdi.
İlk faciada 5, ikincisinde 33 canımızı kaybettik.
Müdahaleye karşın 2430 hektarlık alan kül oldu.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının tespit edildiğini duyurdu.
Türkiye'de görülen koronavirüs vakaları 5'e yükseldi.
Türkiye'de koronavirüs taşıyan hasta sayısı arttı. Yapılan testler sonucu 29 yeni vaka daha tespit edildi.
Son 24 saatte 25.141 test yapıldığını ve 1158 yeni vaka tespit edildiğini söyledi.
Haydi herkes kovana!
Ey korona dur orada, sakın yaklaşma bana. Hijyene dikkat eder, yakalanmam ben sana.
Damat gelenlere dezenfektan sıktı, ardından altınları kabul etti.
En önem verdikleri konuysa halay oldu.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Çok abartılı geldi bana.
Türkiye ekonomisi batacak. Dolar 7 lira, 8 lira, 10 lira olacak diye hayaller kurdu. Takip ettik değil mi?